Bunu da buradan belirtmiş olalım. Evet başkanım, şimdi neden böyle bir girişimcilik yaptınız? Yani vizyonu, misyonu. Şimdi bunları çok iyi ayırt etmek lazım. Bir oluşum var ama bu oluşum nasıl bir çizgide ilerliyor? Şu vizyonla misyonumuzu şöyle bir değerlendirirsek, Sevdamız Samsun'un bu konuda anlatımı nasıl olur?
Tabii. Öncelikle Sevdamız Samsun'un vizyonu Samsun şehrimize ait ulusal, eğitim, sosyal, kültürel, sanat, ekonomik, turizm, sportif tüm değerlerimizin Samsun'a ait.
Evet.
Bu tüm değerlerin kimlik ayrımı yapmadan, Süleyman Bey, burada çok önemli bir hassas bir konu var. Samsun bölgenin metropolü, Samsun bölgenin mozaiği, Samsun'da Karadeniz'deki 17 ilden, merkez Samsun, Samsun dahil 18 ilimiz var. 17 ilin burada yaşamını sürdürdüğü insanları bir araya toplayan bir Samsun var. Herkese bir ekmek kapısı olmuş, kucaklamış, insanlara bir gelecek sunmuş bir Samsun var. Ve Samsun'umuzun şöyle daha bir güzel özelliği var. 17 rakamı da çok güzel yakıştı. 17'de ilçemiz var. 17 ilçeden ve 17 Karadeniz'deki ilimizden Samsun bir mozaik.
Evet.
Yani güzel bir mozaik var.
Bir İpek yol gibi düşünün. Yani Karadeniz'in Paris.
Yani tabii ki bölgenin lokomotifi kesinlikle. Yani bu anlamda çok güzel bir şehrimiz var. Bu değerlere sahip çıkmak, bunu daha yükseltmek, ulusal değerlerine sahip Samsun'un uluslararası bir şehir potansiyeline getirmek gibi. Eğitimde desteklerini veren bir platform, sosyal ve kültürel anlamda çalışmalarını yapan bir platform. Sanat, kültürel, ekonomik, turizm her alanda spor, yani Samsun sporumuz ve tüm spor branşlarındaki takımlarımız dahil, basketbol, voleybol dahil, bütün hepsine sahip çıkan, bunun için mücadele eden, bu Samsun'a değer katanlara, kimlik ayrımı olmadan dediğimiz gibi Samsun'a sahip çıkan Samsunlu, Samsun'a değer veren, kendini Samsunlu hisseden veya Samsun'a aidiyet duygusu sağlayan, Samsun'a aidiyet duygusu sağlayan herkes bizimden olabilir, üye de olabilir, bizimden de beraber olabilir, bizimden projeler de yapabilir.
Adamış, kendine adamış.
Bu anlamda güzel projeler yapmak için kurduk ve çalışmalarımıza böyle devam ediyoruz.
O projelere geleceğiz başkan. O projelere geleceğiz.
Kesinlikle, evet. Teşekkür ederim.